Merhaba, hoş geldin. Bir kızdan ben seni arkadaş olarak görüyorum cevabını aldıysan ve bundan önceki dört videomuzu izlediysen sırada bu video var demektir. Şimdi bu durumun içinden çıkmak için ne yapman gerektiğini bilmek ve doğru adımları atmaya başlamamak konusuna bir bakalım. Hoşlandın ama aşkına karşılık vermeyen o kızın sana ilgi duymasını ve seninle beraber olmak istemesini sağlamak gerçekten de çok kolay bir şey değildir. Ama bu demek değil ki konunun çözümü yok. Sırasıyla doğru adımları atarak kızın kalbini kazanmak için en ufak bir şansın bile varsa hedefine ulaşabilirsin. Ama bunun için ne pahasına olursa olsun adımları uygulamaya hazır olmalısın. Her halükarda sana şunu garanti edebilirim. Eğer bu kıza bugüne kadar davrandığın gibi davranmaya devam edersen onun da sana bugüne kadar davrandığı gibi davranacağından, yani biz sadece arkadaşız cevabını vereceğinden emin olabilirsin.